Herkese günaydınlar. Bizler kendi değerimizi kendimiz belirleriz. Olduğumuz yeri kendimiz seçerek tabii ki. Düşünün, bir su şişesi var. Biz gidip bir su şişesini marketten 3 TL'ye alıyoruz. Daha sonra bir sinemaya gidiyoruz ve sinemada aynı şişe suya biz 10 TL ödüyoruz. Daha sonra çıkıp bir tane lüks restoranta gittiğimizde 20 TL ödüyoruz. Bir de havalimanına gittiniz mi? Yandınız. Aynı şişeye 30 TL ödersiniz, değil mi? O su şişesi değişiyor mu? İnanın değişmiyor. Aynı su, aynı şişe, aynı boyut. Ama o şişenin olduğu yer değişiyor. Olduğu yere göre o pet şişe değer görüyor. Bizler de seçimlerimizi yaparken olduğumuz yerde değer görmüyorsak o bizim seçimimizdir. Orada kalmak bizim seçimimizdir. Bu işimiz olsun, arkadaşımızın yanı olsun, ilişkimiz olsun, kendi aile içinde bile değer görmüyorsanız orada durmayın. Değer gördüğünüz yerde durun. Çünkü değer görmediğimiz yerde mutsuz oluruz. Bu neresi olursa olsun. Yer seçimlerimizi, seçimlerimizi biz kendimiz yaparız. Bugün değer gördüğümüz yerlerde kalacağımız, bize değer veren insanlarımızla karşılaşacağımız güzel bir gün olsun.